Çinli, İspanyol, Arap, Hintli ve daha birçok kültür. Bu okul öğrencilere farklı kültürlerle empati kurmayı ve duyarlı bir birey olmalarını sağlıyor.
Hürriyet Kolejleri 2012'de 6 Ekim'de resmi açılışını yaptı. Yani bir nevi bizim doğum günümüzdür. Bu anlamlı doğum günündeki öyle bir şeye atfedelim ki insanlarımızın ihtiyaç duyduğu, ihtiyacı olan bir şey olsun. Bu anlamlı günü ona atfedelim. Baktık ki bizim insanlarımızda hakikaten empati duygusu biraz geliştirilmesi gerekir kanısına vardık. Özellikle öğrencilerimizde, yeni nesillerde empatinin zayıf olduğunu ve geliştirilmesi gerektiği kanısına vardık. Ve biz de 12 yıldır her yıl 6 Ekim'i kapsayan haftayı empati haftası olarak kutlamaya çalışıyoruz. Etkinliklerle süslemeye çalışıyoruz.
Öğrencilerin bireylerin yerlerine geçerek bu etkinlik sayesinde diğer insanların neler hissettiğini anlamaya çalışıyor.
Empati yaşa bakmaksızın her kategoride çocuklarımıza bunu aşılamaya çalışıyoruz. Bunu sadece öğrencilerimize değil, çevremizdeki insanlara, kurumlara, velilerimize aşılamaya çalışıyoruz. Bununla alakalı etkinlikler düzenliyoruz. Örneğin ilkokullarda çocuklarımızla tiyatro gösterilerle, sinema gösterileriyle, çizgi film gösterileriyle, hakeza lise, ortaokulları aynı şekilde ve rol değişimleriyle öğrencilerimizin okul çalışanlarımızla empati kurabilsinler diye bazı öğrencilerimiz o gün yemekhanede yemek dağıtır, kantinci arkadaşlara yardımcı olurlar. Bazı öğrencilerimiz güvenlikte, güvenlikçi arkadaşlara o gün yardımcı olur, onlara beraber iş yapmaya çalışır. Bazı çocuklarımız öğretmen rolü üstlenir, o gün öğretmen kıyafeti giyer ve derste ders işlemeye çalışır. Hakeza öğretmenler arkadaşında rol değişimleri, bazı öğretmenlerimiz işte temizlik elemanı görevini görür, bazı öğretmenlerimiz o gün aşçılık görevini görür, bazı öğretmenlerimiz o gün idareci vasfını takınır. Hakeza bütün kademelere çocuklarımızın, öğretmenlerimizin, çalışanlarımızın bir diğerinin duygusunu anlayabilme adına rol değişimleriyle bunları süslemeye çalışırız. Yine öğrencilerimizle beraber çevre kurumları dolaşır. Milli Eğitim, Valilik, Kaymakamlık, belediye, bir tür kurumları dolaşır. Onlara empatinin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu ve neler yapabileceklerimizi anlatmaya çalışırız. Önceki yıllarda sokak röportajları da yaptık. Empati deyince aklınıza ne gelir, neler neler yapmamız gerekiyor diye bunu yapmaya çalışıyoruz. Empati ile alakalı bir tema seçiyoruz. Bu seneki temamız farklı kültürlerle empati. Anla ve yaşa sloganıyla bu günlerimizi kutluyoruz. Van'ımızda birçok kültüre ait insanlar vardır. Her bir kültürün bir zenginlik olduğunu öğrencimizin ve bizlerin bilmesi gerekir. Farklı olan kişi benim düşmanım değil, dostumdur ve bu bir zenginliktir. Biri siyah olacak, biri esmer olacak, biri renkli olacak, biri sarışın olacak. Her birisi bir zenginliktir. Farklı farklı şivelerin olması, farklı dillerin olması bu güzelliktir, bir zenginliktir. Bunu öğrencilerimize Israrla vermeye çalışıyoruz.
Anla ve yaşa mottosuyla hareket eden Hürriyet Koleji öğrencileriyle bir farkındalık yaratıyor.
Bugün okulumuzda empati gününü amaçlayan bir etkinlik yaptık. Bu etkinlikte amacımız hiç kimsenin kimsenin üzerinde bir üstünlüğü olmadığını, aslında herkesin ırk, din, dil her anlamda ya da giyiniş fark etmez, her anlamda birbirine eşit olduğunu göstermek istedik.
6 Ekim Empati Haftası başka insanların duygu ve düşüncelerini bizim de düşünmemiz lazım. Yani kendimizi onların yerine koymamız lazım.